Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Lamu'l-akıbe konusuna kısaca değineceğiz. Lamu'l akibe'yi daha iyi anlamak için Lamut ta'lil neydi? Ona kısaca değinelim. Zâkere talib. Öğrenci ders çalıştı. Bu fiili niçin yaptı? Li yenceha. Başarmak için, geçmek için ders çalıştı. Bu lam nedir? Sebebiyet lamı bu fiili niçin yaptığını bize açıklıyor. Ve muzari fiilin sonunu da gizli bir ende nasb ediyor. Lamut ta'lil. Peki lamul akibe, akibet lamı nedir? Öğrenci başarmak için çalıştı. Zâkere talib liyersub. Rasaba yersubu sınıfta kalmak, geçememek. Lamul akibe sonuçta bu oldu. Neticede bu oldu. Bu fiili yaptı. Öğrenci çalıştı. Neticesinde sonunda sınıfta kaldı. Sınıfta kalmak için çalışmadı ancak netice bu oldu. Buradaki lam bu fiilin niçin yapıldığını değil, bu fiilin yapılıp sonunda böyle bir şey gerçekleştirdiğini bize söylüyor. Genelde beklenmedik bir sonuç oluyor. Zıt bir şey karşımıza çıkıyor. Gene fiilin sonunu bu lamda gizli bir en ile nasb etmiş oluyor. Neticesinde, sonunda gibi manalara geliyor. Lamul akibe, akibet lamı. Öğrenci çalıştı, neticesinde, sonucunda sınıfta kaldı. Böyle bir şey olmasını istemiyordu ama oldu. Konuyu daha iyi anlamak için bir örnek daha verelim. Serakallas, hırsız soygun yaptı. Niye yaptı değil. Sonucunda ne oldu? Li yedhule sicin. Sonunda hapse gireceği soygun yaptı. Hırsız sonunda hapse gireceği, neticesinde hapse gireceği soygun yaptı, hırsızlık yaptı. Hapse girmek için yapmadı. Sebebiyet lamı değil bu. Sonunda hapse gireceği, neticesinde hapse gireceği soygun yaptı. Hırsızlık yaptı. Bu lam ne lamı idi?
Lamul akibe olarak isimlendirildiği gibi aynı zamanda lamu sayrure şeklinde başka bir ismi daha var. Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için bu konuyu ele alıyoruz tabii ki. Allemtuhu rimaya. Ben ona ok atmayı öğrettim. Li yermiyeni. Peki bu lam ne lamı? Bana ok atsın diye mi çevireceğiz bunu? Bana ok atsın beni öldürsün diye mi ben ona ok atmayı öğrettim? Hayır, bu lamu sayrura ya da lamul akibe, akıbet lamı. Ben ona ok atmayı öğrettim. Sonunda o beni vurdu. Tekellemtu ma'a sadikati li tafdahani. Ben arkadaşımla konuştum. Li teftahani. Buradaki lam ne lamıdır? Fadaha yeftahu, ifşa etmek, onun kusurunu, ayıbını ortaya çıkartmak gibi manalara geliyor. Skandal ortaya çıkartmak. Arkadaşımla konuştum. Sonunda beni ifşa etti. Kur'an-ı Kerim'de lamul akibe için en bilinen örneğe bakalım. فَالْتَقَتَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا. فَالْتَقَتَهُ, onu eğilip aldılar nehirden. Hu yani Hazreti Musa'yı. Annesi nehre bırakmıştı bir sandığın içerisinde. Âlu Firavun onu kendilerine düşman ve üzüntü kaynağı olsun diye mi aldı? Onlar göz aydınlığı olsun diye aldılar. Lamu ta'lil olsaydı göz aydınlığı olsun diye. Ama burada lamu ta'lil değil bu. Lamul akibe. Sonuçta neticede kendilerine bir düşman ve üzüntü kaynağı olacak olan Hazreti Musa'yı aldılar. Nehirden aldılar. Bu lam ne lamı? Lamul akibe, lamus sayrura, olacak olan. Kur'an-ı Kerim'deki diğer lamul akıbetler için ortak bir görüş birliği yok alimler arasında. Bazıları şu anda söyleyeceğimiz lamu lamul akibe olarak görmeyebiliyor. Çevirilerde de genelde mek için lamu ta'lil şeklinde çevrilmiştir. Ancak Başta Şankiti olmak üzere bazı alimler şu ayette geçen lamı lamu ta'lil olarak değil, lamul akibe olarak kabul ediyor. Kale Musa, Hazreti Musa şöyle dedi. Rabbena, Rabbimiz, ey Rabbimiz, inneke, sen, ateyte, verdin, Firavune ve mele'ehu, Firavun'a ve oranın ileri gelen, göz dolduran kimselerine zineten, bol zinet ve emvalen ve nice servetler verdin. Fil hayatı dünya, dünya hayatında. Rabbena li yudillu an sebilik. Ey Rabbimiz, senin sonuçta onlar senin doğru yolundan insanları saptırdılar. Yani ey Rabbimiz, sen onlara bu kadar mal, bu kadar zinet verdin. Sonucunda, neticesinde onlar insanları senin yolundan saptırıyorlar. Başka bir ayette lamu ta'lil mi yoksa lamul akibe mi konusunda ortak görüş olmayan gene başka bir ayet. Siz de kendiniz de inceleyebilirsiniz, meallere bakabilirsiniz, tefsirlere bakabilirsiniz. Bu konuda farklı görüşler var çünkü. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. İnkar eden kimseler sakın zannetmesinler ki اَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ, onlara mühlet vermemiz hayrun li enfusihim, kendileri için bir iyiliktir, hayırlı bir şey olduğunu zannetmesinler. İnnemâ numli lehum, biz ancak onlara mühlet veriyoruz. Liyezdâdû ismen, mühlet vermemiz sonuçta onların günahlarını arttırıyor. Yani onların günahları artsın diye şeklinde tercümeler de var. Bu şekilde sonuçta mühlet vermemiz onların günahlarını arttırıyor şeklinde de meal verenler var. Siz de araştırabilirsiniz. En'am suresi yüz yirmi üçüncü ayette Lamu ta'lil mi, lamul akibe mi bu konuda gene ortak bir fikir birliği yok. Meallerde de farklı görüşler var. Siz de araştırabilirsiniz. Kezalike cealna fi kulli qaryetin akabira mucrimiha liyemkuru fiha. Kezalike böylece cealna kıldık yaptık. Fi kulli qaryetin her beldede ekabira mucrimiha. Oranın mücrim kişilerini oranın ekabirleri yaptık. Onlara güç verdik. Sonuçta nihayetinde liyemkuru fiha, onlar orada Tuzak kurdular. Tuzak kurmayı, hile yapmayı tercih ettiler. Yani Allah onlara güç verdi. Onlar bu gücü kötüye kullandılar sonuçta. Merhabalar arkadaşlar. Google arama motoruna Udemy Carnworks yazarsanız bizim Udemy'deki Carnworks setlerimize ulaşırsınız. Burada üzerine bastığımızda Carnworks setlerinin üzerine bastığımızda Udemy'de bulunan Carnworks setlerimize geliyoruz. Bizim burada yedi tane setimiz var. A bir, A iki seti, Y D S, hikayelerle Arapça. Hepsinin fiyatını ayrı ayrı görüyorsunuz. Şu anda indirimli fiyatları yetmiş lira. Şu andaki fiyatları ayrı ayrı hepsinin. Hadislerle Arapça, Arapça kelime bilgisi ve basın Arapçası. Bu yedi kursumuza sizleri de bekliyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.